Hı, bunu ye. Ondan sonra. Babaya bak bir.
Bak hadi. Bak.
Heh. Hadi bakalım onu da kopar. Onu da kopar. Hadi onu da yiyelim.
Baba. Anam başladı.
Ne başladı?
Annem başladı.
Amin başladı. Aşkım benim her şeyi biliyorsun sen. Gel bakalım. Ha istemiyor şu an.
Baba. Baba. Annem başladı.
<laughs> Namaz kılmaya gidiyor.
Baba, annem başladı.
Namaz kıl.
Gel diğer çileği de ye.
<laughs>
<laughs> Diğer, diğer çileği de ye.
Gel bunu da ye. Gel bunu da alalım hadi.
Çabuk abim başladı diyor. Sanki namaz kılacak.
Gel. Gel bunu da gel bunu da al. Gel buraya. Tamam amin başladı ama bunu da hadi.
Tamam. Gel bunu da yiyelim.
Bu çileği de al.
Onu da kopart.
Hadi gel. Gel buraya. Bu çileği de kopart. Hadi.
Hadi gel.
Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi. Bunu da kopar. Hadi bakalım. Hadi.
Hı, bitti mi elindeki?
Kazanımını
Hadi al. Al. Onu da kopar hadi Pera.
burada ne var?
Pera. Kopar kızım onu. Heh. Tut bakalım. Aferin. Hadi kopar. Heh. Kopar bakalım.
Çek.
Çek. Oo göster babaya. Göster bakalım. Hadi yıkayalım.
Bunu burada.
Nerede su? Su nerede? Heh. Burada şuraya koy, buraya koy. Heh. Hadi yıkayalım onu. Yıkayalım.
Onu değil, onu değil, bunu. Bunu yıkayacağız.
Yıkayalım. Koy içine.
Koy içine.
Koy içine. Aferin. Hadi yıka onu.
Bunu ye.
Tamam hadi yıka.
Hadi yıka şimdi bunu.
Yıka onu yiyelim hadi. Heh.
Çileği yıka.
Tamam hadi yiyoruz.
Seni yıkadım.
Aferin. Hadi yiyoruz. Hadi ye.
Şimdi ye.
Hadi ye bakalım. Güzel mi? Güzel mi çilek? Bak başka çilekler de var görüyor musun burada? Onlar da olduğunda onları da yiyeceksin. Tamam mı?
Ama başladı şimdi.
Tamam şimdi amin başladı. Hadi bakalım.